Gün yok ya. E abi kapatayım yayını o zaman kardeşim. Ha? Kusura bakma, özür dileriz dünkü kadar eğlendiremediğimiz için. Allah'a emanet ol.
Parasını iade edelim abi o zaman.
Hemen donate'ler slash iade et. Yok abi.
Et havuz.
Çete submodsuzluk yaramıyor abi. Evet. Şimdi direkt 3'e 4'ten adil oyundan başlıyorum.
Evet abi, okey.
Evet abi.
Yine labirent ve şifreler bende. İlk şifreler gelirse onları söyle abi.
Tamam. O zaman en zorları başlıyorum. İlk şeyler zor. Ne derler ona? O neydi? Morse alfabesi. Bir de şifreliler.
Bir şey diyeceğim abi.
Ha.
Morse alfabesi, şifre vesaire bunlar hani yavaş yavaş çözülen şeyler olduğunda sen örnek veriyorum sayıdan başlama da önce Morse alfabesini tarif et.
Tamam.
İşte önce şifreyi tarif et. Biz onları çözene kadar kolayları halledelim abi.
Aynen. Ya bizim bir çözüm süremiz var çünkü.
O şekilde ilerleyelim.
Bir dakika falan şifreye kafa yormam lazım benim.
Okey.
Hadi.
O zaman yardırıyorum. Başlat.
Bir şey diyeceğim. Flavor al bunu.
Dakika bir patlayacağız bu arada.
Kanka beraber yapacağız beraber.
Abi ilk başta patlayabiliriz bu arada. Şu an ısınmadık.
Isınmadık.
Hayır, patlamak yok, patlamak yok.
Bir olsun. Ya patlamayız da bu arada. Niye patlayalım ya? Profesyonel bomba imhacılarıyız. Şimdi öncelikle dur sen şimdi dur bir kafa dağıtma.
Ben supportlayayım mı ne yapayım?
Bekle kanka.
Burada sıralı şey var.
Şey var mı?
Kablo var o yıldızlı olan. Rane'nin çözümü var. Tuşlar var. Işıklı şey var. Bir de kılafın çözdüğü harfli zımbırtı var.
Kelime.
Şimdi ilk kelimeden başlıyorum çok seri.
Tamam abi. Harfleri söyle.
Ümit'in Ü'sü, Rize'nin R'si, Isparta'nın I'sı, Manisa'nın M'si, Samsun'un S'si, Pırasa'nın P'si.
Tamam. Hı hı.
İlk seri bu.
Tamam.
İkinci Edirne'nin N'si, Adana'nın A'sı, Rize'nin R'si,
Tamam.
Zonguldak'ın Z'si, Kastamonu, Yasemin.
Tamam.
EA da var. Onu saydım bilmiyorum. EAR.
Saydım.
Tamam. Üçüncü Ömer'in Ö'sü, Giresun'un G'si, Edirne'nin N'si, Yasemin'in Y'si, Ümit'in Ü'sü,
Tamam.
Jale'nin J'si ve Ö'ye geldik gene. İlk üçü. Yeter mi?
Tamam. Devam edebilirsin sen diğerlerine.
Tamam, okey. Şimdi o zaman zordan başlayayım mı şu kablo, sıralı kablodan? Kime söyleyecektim bunu?
Abi şey şemasını söyleyebilirim.
Simon, önce sen Simon'ı yapın Ranel'e.
Neyi?
Simon'ı yapın Ranel'e renkli olanı.
Tamam yapıyorum. Rane burada mısın?
Tamam. Tamam, hatamız var mı?
Yok şu an. Sıfır hata, yeşil yanıyor.
Yok. Seri numaramız sesli harf içeriyor mu?
Bakıyorum hemen. Nerede lan seri numara? Lan. Heh. B, E var.
Tamam. Sesli harf içeriyorsa tamam. İlk gelen renk
Yeşil.
sarı.
Bastım. İkinciyi söylüyorum. Yeşil, sarı.
Sarı yeşil.
Sarı, yeşil. Tamam. Geliyor yenisi. Yeşil, sarı, sarı. Yeşil, sarı, sarı.
Sarı yeşil yeşil.
Sarı, yeşil, yeşil. Tamam bu bitti.
Şeye geç. Gel o zaman Mert, hemen seninle kelimeyi yapalım.
Tamam.
Diyor ki.
Tamam, ne yazıyor? Ne yazıyor?
Dur. Diyor ki.
Diyor ki, diyor ki, diyor ki, diyor ki. Amın ya şey, en sağ altta ne yazıyor?
Sen.
Sen. Tabii.
Var. Basıyorum.
Bas, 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 bas.
Bastım.
Başladık yine.
Yeni kelime geldi.
Ne çıktı?
Niçin? Niçin?
Niçin, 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 niçin? Sağ orta.
Ne?
Ne?
Ne işte? Ne yazıyor?
Ih, ıh.
Ih ıh var.
Hayır, ıh.
Yok, ıh yok.
Tam ne?
Var. Basıyorum.
Bas.
Yanlış dedi.
Nasıl yanlış dedi ya?
Yanlış dedi amına koyayım. Tabi tabi.
Tabii. İki i mi tek i mi?
Tek iyi tabi.
Orta sol.
Hiçbir şey.
Orta sol hiçbir şey değil mi? Hiçbir boşluk şey.
Evet, hiçbir boşluk şey.
Ih.
Yok.
Sağ.
Sağ yok.
Tamam.
Tamam da yok. Bir hatamız var, unutma.
Orta.
Orta yok.
Evet.
Var. Basayım mı?
Bas.
Tamam. Yeni kelimeyi söylüyorum. Sıçtık bu bombada ya. Hani.
Söyle söyle söyle.
Hani.
Hani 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 hani.
Hani.
Hani. Hani en sol üstte ne yazıyor?
Hani.
Ne?
Hani yazıyor. <laughs>
Ha, hani mi yazıyor? Hani. Hani hani.
Hani.
Bitti.
Var. Basayım mı?
Bas.
Bastım. Helal. Şimdi.
Abi şifreyi çözdüm.
Ne şifre?
Magma.
Helal. Kordi. Çatal.
Ha, evet tamam.
AE. Birleşik.
Ne?
AE.
Evet.
Dumbbell.
Dumbbell buldum.
İki ayakkabısı yana açık şişko.
Tamam, sırayı buldum. Ne?
Ya, o yuvarlak sıfır gibi, O gibi ama iki tane ayakkabısı var.
Tamam, muhtemelen budur. Dumbbell.
Dumbbell.
AE.
AE.
Başlı mızrak, çatal mızrak, o şişko iki ayaklı.
Tamam. Geldik sıralıya. Ne söylemem lazım?
İlk kablo ne?
Sırayla hangi kablo var?
İlk kablo beyaz.
Yıldız var mı? Işık var mı?
Yok.
Kes.
Kestim. İkinci kablo kırmızı mavili. Yıldız yok, ışık yok.
Kırmızı mavi, yıldız yok, ışık yok.
Evet.
17 saniye.
Seri numarasını çift rakamı çiftse kes.
Seri numarasının ilk neyi? Sonra tamam, üçüncüsü kırmızı beyaz.
Son iki rakamı. Ay, son rakamı.
Kestim. 5 saniye.
Kırmızı beyaz.
Bir şey deniyorum.
<chuckles>
Yaptım
Abi
Mavi kes.
lan.
kes kapı.
Göte bala yaptım. Ne GG'si chat. Hayırdır amına sikeyim ha?
Oha. Nasıl ya?
Hayırdır.
Oha. Amına koyayım.
Biz tam beri bombayı imha uzmanlarıyız. Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz.
Nasıl gerçekleşti?
<laughs>
Kaç saniye kaldı?
2 saniye falan vardı.